Herkese hoş geldiniz diyorum. Çok güzel bir etkinlikte yine bilgilendirme toplantısı adı altında sizlerle tekrar görüşmekten çok mutluluk duydum. Kıymetli hanımlar, sevgili koruyucu ailelerimiz, toplumumuzun en anlamlı sosyal sorumluluk çalışmalarından biri olan Koruyucu Aile Programı hakkında sizlerle bilgi paylaşımı yapmak ve bu hizmetin daha da güçlenmesi için sizlerin desteğini talep etmek amacıyla bir arada bulunmaktayız. Bu program ilk kez Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde hayata geçirilmiş ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tarafından da 81 ilde halen büyük bir titizlikle yürütülmektedir. Bu programın temel amacı devletin koruması altındaki çocuklarımızın sevgi dolu, güvenli ve kalıcı bir aile ortamında yetişmelerini sağlamaktır. Çünkü her çocuk bir aile sıcaklığına, sevgiye ve yuvaya ihtiyaç duyar. Koruyucu ailelikte işte tam bu cevaba, tam bu ihtiyaca cevap veren çok güzel bir toplumsal dayanışma örneğidir. Bu aslında bizim vicdanımıza, insanlığımıza ve toplumun geleceğine yapılan en değerli yatırımdır. Gönül Elçileri projeleriyle bu sosyal sorumluluk çalışmaları başlatıldı. Ben bu görevi ilk aldığımda Kayseri'de görev alıyordum. Devamında Diyarbakır'da devam ettirdim. Ondan sonra Eskişehir ve şu anda da Osmaniye'de her tür aktivitesine katılım sağlıyorum. Takibini yapıyorum. Bizim de amacımız zaten şu an Osmaniye'miz için daha neler yapabiliriz? Bugün biraz bunları da belki sizlerle de görüş alarak yol alma yoluna gitmek.
2025 yılının özellikle Cumhurbaşkanımız tarafından aile yılı olarak ilan edilmesi de bu sistemin biraz daha yaygınlaşması ve güçlendirilmesi adına önemli bir fırsat oldu. Bu nedenle siz değerli kurum temsilcilerimizin de bu anlamlı hizmete gönülden sahip çıkmasını temenni ediyoruz. Sayın Valimiz de bu konuda desteklerini esirgemiyor. Yine 2 Temmuz 2024 tarihinde bu kapsamda Koruyucu Aile Günü programında en yüksek oranı alan birinci sırada ilimiz Osmaniye'ydi. Ve biz Osmaniye olarak 2024 yılında gururla, sevinçle bu ödülü saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin elinden şahsen tarafıma tevdi edilerek aldık. Ve bu bizi çok mutlu etti, gurur duyduk. İnşallah bundan sonraki süreçte de tabii ki her zaman biz bu konuda çalışmaya devam edeceğiz. Ne olursa olsun bunun bir engeli yok. Yani bir önümüzde engel yok, bir mazeret olamaz. Katılımınız, ilginiz, desteğiniz için bugün burada bizlerle olduğunuzdan dolayı tüm katılımcı misafirlerimize, hanımlarımıza, ailelerimize tekrar teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yeni ailelerle de buluşmak üzere diyorum. Teşekkürler.
Şu an 3 yıldır da yaklaşık koruyucu aileyiz. 2 tane çocuğum var. Çocuğum diyorum. Gerçekten çocuğum gibi seviyorum. Hani kendim doğurmuş olsam bu kadar sever miydim bilmiyorum açıkçası. Bir kızım ve bir oğlum var. Biri 3,5 yaşında, bir tanesi de 5 yaşında. Hepinizin ellerinden öper. <laughs> Çok da tatlılar. <laughs>
Koruyucu Aile Birliği'nde görüştüğüm bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. İnsanlar o kadar güzel analiz yapıyorlar ki, size o kadar güzel yol gösteriyorlar ki hocam ve size o kadar yakın çocukları adapte ediyorlar ki onlara şimdiden herkesin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir anımı anlatmak istiyorum. İyi ki olduğum dediğim ilk an, böyle kısa kısa 2 saatlik aralarla birkaç gün arayla oğlumla birbirimize alışma sürecinde dışarı çıkıyorduk. Üçüncü buluşma gezmemizde oğlum bana arabanın içerisinde kuruma gidiyoruz. Dedi sana ne diye hitap edeceğim? Dedim amca diyebilirsin, dayı diyebilirsin, abi, abi diyebilirsin, baba diyebilirsin. Bana tamam babacığım dediği an ben zaten orada boşaldım. İyi ki yapmışım, iyi ki varlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim.